Bugün 26'sı mı abi?
Arıcının diyor bir arıya diyor bir kişi bakacak. O bir kişinin de diyor bir gözü kör olacak diyor. Nazara diyor çok çabuk gelir arı. O yüzden diyor dikkat et diyor. Şimdi bak arıya iyi bakarsan bunu çok sıkıştırmadan şimdi şunu doldurdu ya. Buna geçti arı. Ondan sonra 10. çiteye gelmeden, koymadan daha doğrusu direkt kata atarsan, tamam mı? Daha rahat çalışır arı.
Telefonu sokmaya çalışıyorum.
Ve aynı mesela 10. ikinci katı attın ya. İkinci katı attıktan sonra aynı kuvvette şuruplamaya devam et. Daha da fazla vermek de daha faydalı olur. Niye? Çünkü mevcut fazla. Mevcut fazla olduğu için daha çok şey yaparsın. Şuruplarsın. Bala girmeden, yani bal akım başlamadan 10 gün önce.